Kıbrıs Türk Ticaret Odası, kamu çalışanlarının ek mesai ödeneklerinin belli bir süreden beri ödenememesini protesto etmek isteyen Gümrük Dairesi çalışanlarının eyleminin, kamuda çalışma saatlerinin etkinlik ve verimlilik esas alınarak yeniden düzenlenmesinin elzem olduğunu bir kez daha ortaya koyduğunu bildirdi. Ticaret Odası'ndan yapılan yazılı açıklamada, kamu çalışma saatlerinin yaz-kış sekiz on yedi olarak özel sektörle uyumlu bir şekilde düzenlenmesi ve ek mesaiye yol açan nedenlerin hizmet bazında incelenerek çözümler getirilmesinin seksen milyon Türk lirası seviyelerinde olan yıllık ek mesai ödemelerinde ciddi oranda tasarruf yapılmasını sağlayacağını savundu. Açıklamada özel olarak gümrüklerde risk kriterlerine göre bilgisayar kullanılarak belge kontrolü veya muayene yapılmasını sağlayacak sistemler uygulamaya konulurken, genel olarak e-devlet projesine öncelik verilerek pek çok hizmetin daha etkin hale getirilmesi ve sürekliliğinin daha kolay sağlanmasının mümkün olacağı kaydedildi. Kamunun hizmet sunumunda etkinlik ve verimlilik sağlayacak bu düzenlemelerin kamunun ve özel sektörün ek mesai külfetini hafifletirken ülkenin rekabet gücünün artırılmasına da yardımcı olacağı görüşünün belirtildiği açıklamada, hükümetin üzerinde çalıştığı kamu reformunun ilk adımlarını çalışma saatlerini yeniden düzenleyerek ve ek mesaide tasarruf sağlayarak tedbirler alarak atması gerektiği ileri sürüldü.